Savaşa hazır olun. Onları sahaya gömeceğiz.
Gidiyoruz.
Bu ne demek biliyor musun anne? Geri dönmezsen benden geriye hiçbir şey kalmayacak demek.
Mavi ay sana emanet.
Ben hangi zamanda olursam olayım sizin zafer çığlıklarınızı yüreğimde duyacağım.
Senin için kazanacağız. Bizi sakın unutma, tamam mı?
Birbirlerini yürekten sevenler için zaman ve mekanın bir kıymeti yoktur derdi pirim.
Zamanı geldi.
Makine bizi göndermeye hazır.
İskender'i bir daha asla göremeyeceğiz. Asla.
Zamangaç olmadan buraya gelemezler bir daha.
Yakalayın hainleri.
Tozkoparan İskender, Pazar günü T R T bir ve T R T İzle'de.